Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Hitit Üniversitesi Osmancık Ömer Derindere Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Demet Tatar. Bölümümüz bünyesinde tek bir program olan Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik programında eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmekteyiz. Programımız bünyesinde verdiğimiz eğitimlerle sağlık sektöründe kalifiye ara eleman yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Bu amaçla da verdiğimiz eğitimleri tamamlayan öğrencilerimiz ve bunlar sonrasındaki mezunlarımız aynı zamanda. Bu eğitimler sonrasında çalıştıkları kamu kamuda ya da özel hastanelerde hastanın ilk hastaneye girişinden itibaren taburcu oldukları süreye kadar tüm bu süreçteki tıbbi kayıtları tutabilen, sonrasında bunları arşivleyebilen ve tıpla ilgili her türlü dokümanı yine hazırlayabilecek niteliğe sahip ve iletişimi güçlü, sorumluluk sahibi tıbbi sekreterler olarak yetişmektedirler. Programımızda alanında uzman ve donanımlı bir doktor öğretim üyesi ve üç tane öğretim görevlisi bulunmaktadır. Yine programımızın imkanları arasında çift anadal yapma imkanı bulunmaktadır. Özellikle gerekli koşulları, şartları sağlayan öğrencilerimiz eğer isterlerse büro yönetimi ve yönetici asistanlığı programıyla eş zamanlı olarak eğitimlerine devam edip çift diploma imkanına sahip olabilmektedirler. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz eğer isterlerse Ö S Y M'nin gerçekleştirdiği dikey geçiş sınavına girerek gerekli notu almaları durumunda işletme, işletme yönetimi ve sağlık yönetimi lisans programlarına geçiş yapabilmektedirler. Programımızdan mezun olan mezunlarımız kamuda ve özel sağlık kurum ve kuruluşlarında tıbbi sekreter olarak görev yapabilmektedirler. Eğer sizler de sağlık alanında bir gelecek düşünüyorsanız Hitit Üniversitesi Osmancık Ömer Derindere Meslek Yüksekokulu Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Programı'na sizleri bekliyoruz.